Selamlar olsun herkese. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte yine bir Call of Duty Modern Warfare videosuyla beraberiz. Fakat bu sefer remake'ini oynayacağız. iki bin on dokuzda çıkmış güncel halini oynayacağız oyunun. Biliyorsunuz ki Call of Duty Modern Warfare bir üçleme ve son üçleme iki bin on bir yılında finish, yani final yaptı ve artık hikaye son buldu. Karakterlerin son durumları hakkında bir bilgi sahibi değildik. Fakat iki bin on dokuzda yine Modern Warfare bir remake çıkardı. Ve bu remake'te bir tanıdığımız karakterler, işte tanımadığımız karakterler hikayeye dahil oldu. Ve hiç bilmediğimiz hani bambaşka bir hikayeyle aynı karakterlerle bize bir remake yarattılar. Yeni bir lore geliştiriyorlar tekrardan. Neler olacak, neler bitecek hep beraber göreceğiz. Güzel bir üçlemeydi. Güzel bir hikayeydi. Bakalım iki bin on dokuzda da aynı şeyleri görüp aynı şeyleri yaşayabilecek miyiz? Ki iki bin yirmi ikide de, e, oyunun iki bin yirmi iki Ekim yirmi sekizde de Modern Warfare iki çıkıyor. Ki bu oyunlar artık tamamen sinematik, tamamen taktiksel hareket bazlı bir yapıya döndü artık. Oyun motoru gelişti, işte siper mantığı geldi vesaire vesaire. Bakalım hep beraber izleyip görelim. Keyif alacak mıyız oynanıştan, hikayeden? Diğer üçleme gibi bağlanacak mıyız bu hikayeye, karakterlere? Hep beraber birlikte görelim. O zaman hikaye diyorum, understand diyorum. Geçiş yapalım değil mi? Şimdi önce bir options. Ne oldu? Grafikler, quality. Şimdi şu an her şeyi yukarı çektim. Maksimum ayarlarda. Ekstra bir şey yok. Sadece bin seksen p'de oynuyorum. Şeyde değil yani. iki K ya da dört K değil. Şu F P S counter'ı kapatalım ki sizin şeyinize yansımasın. Videonuzun tadını bozmasın. Savaş sisiyle o zaman ben kaldığım yerden devam ediyorum oyuna. Yani yeniden başlıyorum kaldığım yerden dediğim. Start mission. Büyük ihtimal regular'da açacağım çünkü ben Veteran ve Realism'de oynadım. Hardened'da da arka arkaya ölmek istemiyorum. Yani oynayıp bitirelim, keyif alalım, hikayeyi anlayalım. Sonuçta bir challenge yapmıyoruz. Evet. Tekrardan hoş geldiniz.
Our war is not for our fate.
Bizim savaşımız bizim kaderimiz için değil.
We fight to remove all foreign power from our soil.
Bütün yabancı ruhları ülkemizden, e, ruhumuzdan silmek için savaşıyoruz.
We are Al-Qatala.
Biz Alkatala'yız.
We are the killers.
Katilleriz.
We fight without sorrow.
Ruhsuzca savaşıyoruz galiba dedi.
We wage war Without
Yani hiç acımamız yok, affetmeyiz diyor.
This is the only way.
Yaşamanın tek yolu bu.
And die.
Ölmenin de.
A true soldier.
Gerçek asker. Dedi Wolf. Modern Warfare. yirmi dört saat önce. Neredeyiz? Verdansk.
Echo three one to Charlie two actual.
Go for actual.
L Z is in sight.
İniş bölgesi görüşümüzde. Görünüşe bakılırsa zamanında geldik.
Hitman teams are locked and loaded for assault.
Hitman takımları hazır.
Ready to go.
Colonel, we may have a problem.
Albay, bir problemimiz olabilir. Çok geç Laswell. Canlıyız.
Not until I say so.
Ben söyleyene kadar hayır.
Watcher to three one, how copy?
Station Chief Laswell, send traffic.
General Barkov has sent a new shipment of chlorine gas to his depot.
Çevireceğim.
His mercs are prepping to move the chems into Urzikstan via convoy tonight. You're still clear to engage, but live fire on Russian military is prohibited.
General Barkov, e, klorin gazını deposundan bir konvoy aracılığıyla çıkartacakmış.
We cannot have an international incident.
Bizim de bu klorin gazını ele geçirip durdurmamız gerekiyormuş.
No guarantees Russian army won't respond on this case.
Fakat bölgede Rus ordusuna dair dahil bir varlık görürsek ateş iznimiz
Understood, Alex. Just locate the gas, commandeer Barkov's truck, and get off the X before the tide turns.
Copy, Watcher. We'll handle it.
yokmuş Rus ordusuna karşı. Bizim asker de söyledi ki söz veremeyiz. Yani Rus ordusunun buna yanıt veremeyeceğine karşı.
Let's move. All Hitman teams push to your seven.
Hitman takımıyla beraber Echo üç bir olarak, Alex olarak Verdansk dağlarında Rusların klorin gazını durdurmaya çalışıyoruz.
Roger, on the move. We need to keep this on a tight loop. Barkov's men are moving the gas tonight. What are the odds of General Barkov? Russian general wouldn't
Fena bir giriş değildi. Pekala.
Heads up.
Dikkat.
Hearing two.
İki duyuyorum. Pardon.
For us.
Bizim için bakıyorlar.
Two mercs, no uniforms.
İki paralı asker. Üniformaları yok. Kim var orada? Öne gel. Kendini göster. Aynen.
Okay, drop them.
Düşürün, yapıştırın dedi.
We're clear. Copy. Post up on the ridge and let's get the lay of the land.
Pekala. Ambiyans çok iyi değil mi?
Echo three one to Blue Viking five. Call for fire. Stand by for target confirmation.
Ya böyle bu şey gibi oldu aslında. Tomb Raider'ın serisi gibi oldu.
Copy three one. Viking standing by.
Let's recce the area and make sure there's no Russian army down there.
Hadi keşif yapalım ve aşağıda Rus ordusunun olmadığından emin olalım dedi.
Vehicle coming to the main gate.
Ana kapıya bir araç geliyor.
Medium transport truck.
Orta seviye transport kamyonu.
Gas.
Trans- gaz için transport.
Vehicles on the move.
Araçlar hareket halinde.
Patrol vehicle. Contractors.
Devriye aracı.
Security. Good targets.
Güvenlik.
No Russian military presence. Call it in, C I A.
Rus varlığı gözükmedi. Yapıştır.
Blue Viking five, this is Echo three one. Troops in the open, south gate. You are cleared hot.
Roger, three one.
Güney kapısı.
Target acquired. Weapons free in five seconds.
Five seconds.
beş saniye. Geliyor. Puh. Müthiş. Pekala.
Echo three one. Good effect on target. Viking is R T B.
Atış başarılı. Üste geri dönüyoruz.
Good hunting.
İyi avlanmalar.
Much obliged, Viking. We'll take it from here.
Pekala, buradan sonrasını biz alırız. Teşekkürler dedi. Böyle bir yandan çevirmeye çalışıyorum. Bir yandan odaklanmaya çalışıyorum. Çok keyifli şu an. Ambiyans. Davis. Hoyt. Pekala.
Heads up.
Bu da prolog gibi işte sanırım. İki oyunun açılışı.
Multiple guns on foot.
First mission yani. Tabancamız mı var? Evet.
Hold off. Let them approach.
Bırakın yaklaşsınlar. Bak bir gene beni blokladı. Dağılın ve ateş edin. Görürseniz dedi.
Out.
Bir şey görürseniz ateş edin dedi de.
Clear. Force up.
Gerek kalmadı. İlerleyelim.
Looks like someone was playing with fire.
Görünüşe bakılırsa birileri ateşle oynuyormuş. Müthiş bir ambiyans değil mi ya? Keşke gamepad'le oynasaydım. Pekala.
Put them out of their misery.
Acılarına bir son verin. Bak ya. Yapma onu işte. Zaten yanıp bitmişsin yani. Yalnız Call of Duty Modern Warfare Remastered'da iki bin on altıda çıktı ve hani çok iyiydi benim görüşümce. Müthiş bir remastered'tı. Bu artık böyle şey yani benim için top nokta. Kaptan Price'lar bilmem neler. Ya biraz bu oyun şey oldu. Fan, fan service oldu ama yapacak bir şey yok.
Element of surprise is not on our side, boys.
Yani Kaptan Price falan tamamen fanları mutlu edebilmek için oyuna konulmuş.
Stay frosty.
Çünkü hikayede çok büyük bir yeri yok benim gözümde. Hani Kaptan Price olsa ne olur, olmasa ne olur.
Stay sharp.
Ama belki hani Modern Warfare iki ile beraber bağlarlar diye düşünüyorum. Ops.
M G yuvası ikinci katta.
Dug in! Lay suppression to get up there!
Baskı ateşi.
Flank up and take him out! Force out. We need to secure the gas before they move it.
Pekala, devam devam devam. Koruyorum. İlerleyin. Öyle bakacak mısınız peki? Pekala, soldan ilerliyorum. Oh. Yine de fazla vuruyorlar yani. Hit denk getirdikleri zaman. Bende bende bende. Pekala. Ateş alıyoruz. Düştü. Ha bu şey, pardon. Flash. Pekala. Bende bende. Oh oh oh.
M G down!
Tamam. M G düştü. C I A güzel iş. Depoya kaçıyorlar, depoya kaçıyorlar. Kaçamıyorlar. Ya hit marker olsaydı iyiydi bu arada ya. Alıştım şimdi. Tam böyle daha gerçekçi. Hatta H U D'ı bile kaldırıp realizm oynamak lazım da. Böyle bir sinematik bir oyunu.
Gas must be inside.
İkinci oyunu çok merak ediyorum. Böyle teori videoları falan bakıyorum. Beklediğimiz, tanıdığımız bütün karakterler geri gelecek. Kimlere neler olacak merak ediyorum yani.
Chems may be inside, masked up.
Öyle şeyci değilim bu arada. Ghost, aa maskesi var. Aman tanrım tarzı bir şeyde olmadım hiçbir zaman. Ben Ghost'u da çok sevmezdim bu arada. Sadece hoş bir karakterdi. Ki bu oyuna gelen Allah.
Killed the power.
Go white light.
İlk bu ilk old school Ghost skin'i karakteri falan daha iyiydi.
On me.
Ben buradakini çok beğenmedim. Da.
It's pitch black in here.
Çok karanlık burası. Pekala, ilerliyorum.
You hear that? Whoever killed the powers in here, I'm telling you, could have been the airstrike.
Duydun mu? Ops. Düştü düştü. Oyuna gelen tek mekanik bu siper mekaniği bu arada yani. Güncellemeyle gelen tek mekanik bu. Catwalk. Flashbang. Nerede?
Pekala, o da düştü. Temiz.
All clear. Let's get the power up.
Temiz.
Shed some light, find this gas.
Hadi gücü getirelim.
Lights coming on.
Pekala. Işıklar açılıyor.
Hey! We got a problem. These guys are Russian army.
Bir sorun var. Bunlar Rus ordusu. Spetsnaz.
three one to Watcher. Barkov's hired guns or Spetsnaz. We got Russian army K I A. We need to bug out now.
Negative. Command wants mission accomplished on this.
Rus ordusunu öldürdük, hemen tüymemiz lazım buradan dedi.
Not our choice.
There is. three one out.
Olumsuz. O da dedi e, com, command dedi de üs yani bizim üstümüz.
Roger.
<clears throat> Gazı götürmenizi emrediyor dedi. Hemen tüymemiz lazım buradan. Pekala. Tamam. <clears throat> Gazı alıp kaçalım.
Jackpot.
Olumlu.
E I D in the gas.
Pozitif I D.
Solid copy, three one. Load up and get back to base.
Roger that. Let's move out.
Pekala, gazı alıp gidiyoruz hadi. Hadi hadi hadi. Yer var mı? Heh. Pekala geldim. Birlikte hadi.
All stations, we are Oscar Mike to the R V. Watch your sectors.
Buluşma noktasına ilerliyoruz.
Good work, Alex.
Dikkat edin. Güzel iş.
Rally at the hook point for egress.
Ops. Oo.
Back up, back up!
Geri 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 geri. Ağır ateş altındayız. Hitman ağır temas halinde. R P G. Bir yanda.
Watcher to three one, how copy? Alex, do you read? Over.
I got you! I got you, three one!
Tuttum seni, tuttum. Ops. Kahretsin.
Who the fuck is this?
Bunlar da kim dedi? Teğmen çabuk gel. Rus değil. Denizci. Amerikan. Gitmemiz lazım. Hemen. Arapça konuştu. Devam devam. Gazı da aldı gitti bu arada. Echo üç birden Watcher'a.
Echo three one to Watcher.
Alex, what happened?
Ne oldu? Terörist saldırısı.
Terrorist attack. Multiple Marines K I A.
Birden fazla denizci öldü.
Gas stolen. We need evac now.
Gaz çalındı. Hemen tahliyeye ihtiyacımız var.
Roger. Tracking multiple Russian forces headed your way. Sit tight. We're pushing to you for fast exfil. Watcher out.
Pekala.
This operation is now compartmentalized.
What the hell does that mean?
Means you no longer have clearance, Colonel.
Those are my Marines. We need a Q R F in there right now.
That's not advisable.
And that is not your call.
Colonel Laswell.
General, my men...
Norris, give us a minute.
Yes, ma'am.
We've got a situation.
Gergin bir konuşma.
The Kremlin has suspended all deconfliction channels. The Sixth Fleet is pushing into the Black Sea, and chemical weapons are now in the wild. Your fingerprints are all over this, Laswell.
Gaz çalındı
Fix it.
General, right now intelligence is our best weapon.
ve tüm parmak izlerimiz, her şeyimiz battı. Bunu düzelt diyor bize.
Try intelligence. Get me a better weapon.
Intelligence'dan, Intel'den daha sağlıklı bir şey yapmayı denedik.
John,
Olmadı.
Laswell.
where are you?
John, neredesin?
Occupied.
I've got a problem.
Öyle.
Russians?
Word travels fast.
Problem var. Ruslar mı?
Chemical weapons have fallen into terrorist hands.
Dünya çabuk hızlı te- şey yapıyor.
They could be anywhere.
Geziyor.
Paris, New York.
Kimyasal silahlar. Her yerde olabilirler. Paris, orası burası.
When can you brief?
O da dedi ki Londra.
We just did.
Ne zaman briefing yapabiliriz? Yaptık zaten dedi. Ve Londra'dayız. Fakat bu Londra bölümüne ikinci videoda devam edelim.
Go.
Daha fazla uzamadan, boyutlar büyümeden ikinci bölüme ikinci videoda devam edelim. Piccadilly, Londra'dayız. Neler olacak, neler bitecek hep beraber görelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.